Merhaba arkadaşlar. Bugün size hidroklorik asitle alüminyum tepkimesinden açığa çıkan hidrojen gazıyla balonumu şişireceğim ve bu balonun içerisindeki gazı yakacağım. İlk olarak hidroklorik asitimizi şişemizin içine koyuyoruz. Dikkatli bir şekilde. Bu deneyi yaparken kesinlikle ve kesinlikle elimizde eldiven olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü tuz ruhu, yani hidroklorik asit çok yakıcı bir madde. İçine bol miktarda alüminyum koyuyoruz. Bu kadar yeterli. Ondan sonra balonumuzu ağzına geçiriyoruz. Ve bir müddet bekliyoruz. Tepkimeye girdikten sonra balonumuz kendiliğinden şişecektir arkadaşlar. Şu anda kimyasal tepkimeye giriyor. Hazırladığımız düzenek. Balonumuz bir yandan şişiyor gördüğünüz gibi. Balonumuz şişiyor, şişiyor, şişiyor. Yeterli şişkinliğe ulaşınca balonumuzu alacağız. Gördüğünüz gibi kimyasal tepkime gerçekleşiyor. Ve bu kimyasal tepkime sonucu balonumuz şişiyor. Şişti, şişti, yeterince şişti. Balonumuzu alacağız.